Hey yo arkadaşlar, hepinize selamlar. Ay dur bir de. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok güzel, çok anlamlı, harika bir videoyla sizlerleyim. Masadan bir dost daha ayrılıyor. Benim artık bulunmadığım masadan. Bekarlar masasından, yani Mete, bay bay de arkadaşına.
Ben evlenmeyeceğim.
<laughs> Yok, Mete değil arkadaşlar. Ayşe'yi biliyorsunuz, sanıyorsunuz video çekmiştik, en yakın arkadaşım. Kankam sen de öylesin. <laughs> Şimdi bugün onun nişanı var.
Saat sabahın 11'i ya.
Biz de şimdi, yani ben de şimdi oraya gidiyorum. Bütün takım taklavatı çantaya topladım. Böyle göz maskeleri falan götürüyorum Ayşe'ye. İnanılmaz güzel bir hazırlık videosu ve nişan videosu olacağını düşünüyorum. Biliyorsunuz ki kanalda böyle videolara da yer veriyorum artık. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Mahalle nişanı olacak. Mahallede belediyeden izin aldık. Yani çok güzel olacak ya. Ayşe'nin yanına gidiyoruz. Bütün hazırlıkları çekeceğiz arkadaşlar. Benim biliyorsunuz ki nişan videom yok. O yüzden canım arkadaşımın kanalında bir videosu olsun istedim. Sizi seviyorum. Görüşürüz birazdan. Merhaba Sevdoş. Ay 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 buraya çıkarttım. Affedersin, dur. Ay. Ayşe ya.
Kardeş.
Bugün senin sözün mü var, nişanın mı var, istemen mi var?
Hayır yok gibi kardeşim.
<laughs> Arkadaşlar geldim Ayşe'nin yanına. Bu da Ayşe'nin baldan tatlı annesi. İkinci anam.
<laughs> Annemin ya.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Ayşe'ye getirdiğim şeyleri Ayşe'ye göstermeliyim.
Geldim. Gelinim ama çalışıyorum.
Kardeşim hemen sana bir göz maske yapıyorum.
Evet. Oo, çok ihtiyacım var. Uyuyamadım gece heyecandan.
Hemen bir göz maske yapıyorum Ayşe'ye arkadaşlar şimdi. Ondan sonra da hemen bir rahatlatma seansı yapıyorum.
Telefon kayıtta kalmış bir saniye.
<laughs> Hemen bir rahatlatma seansı yapıyorum Ayşe'ye şimdi.
Müge Anlı ve ben rahatlıyoruz zaten.
Aa evet, Müge Anlı izliyor. Kardeşim iyisin.
İyiyim, sen?
İyisin, çak. Çak gel.
Sen çok enerjik geldin ya.
Çak gel.
Benden daha enerjik.
Kardeşim. Çünkü senin bugün nişanın var Ayşe. Arkadaşlar Ayşe biraz stresli bir gelin. Onu birazcık rahatlatacağız şimdi.
Hayır ya. Hayır değilim. Müzisyen ayarlayamadık burayı. <laughs>
Ama <laughs> müzisyen bulamadınız mı?
Hayır. Şey düşündük. Doğan Seleksi, kuzenimin Doğan Seleksi var.
Evet.
Mükemmel. Bak bir müzisyenden daha çok ses çıkartıyor. Acaba onu mu kullansak dedik. Araştırıyoruz. Ya 2 saatine 3000 TL istiyorlar.
Müzisyen mi? İsterler Ayşe.
Hayır kardeşim, isteyemezler.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Spotify.
Sadece davul zurna lazımsa size bir saatine 500 liraya gelmişti benimkiler.
Aa, burada niye reklam? YouTuber'ın ödediği paraları öğreniyoruz.
Ya 500 vermiştik yani.
Uygunmuş.
Arkadaşlar şimdi ben bu bir konu çözmem lazım. Şimdi hazırlıklarla tekrar görüşürüz.
Akşam görüşürüz. Akşam görüşürüz.
Arkadaşlar kuaförde falan da çekeceğim. Sen sandın ki vlogum olmayacak sandın Ayşe, ama olacak.
Çekeriz kardeşim. Before after. Kameramanım bile var. Duygusal topluluk.
Arkadaşlar biz şimdi birazdan şu konuyu bir çözeyim. Ben şimdi geliyorum.
Ben de sana bir kahve yapayım. Yeni gelin kahvesi.
Ya bu dünyanın en güzel gelini değil mi ama sizce de?
Hayır değilim, sensin çünkü. <laughs> Tamam benim.
Ama şimdi bugün sensin. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi görüyorsunuz ki kuaföre geldik. Esin hatırlıyorsunuz kınamdan. Ece hatırlamıyorsunuz, gelmedi çünkü. <laughs> Şimdi de Ayşe'nin yanına doğru gidiyorum.
Nerede o? Arkadaşlar Ayşe hız kesmeden sürekli birileriyle konuşuyor. Sürekli konuşuyor. Evet, Ayşe'nin konuşmalarına kulak misafiri oluyoruz.
Nerede? Ay, kuru temizlemeye. Ha iyi aşkım yani damatsın sen de gezme oralarda çok. Hadi damat.
Damat ayar böyle verilir.
Tamam aşkım. İyi. Damatla konuşuyorum. <laughs> Ben de kuaföre geldim. İşte makyajım yapılacak birazdan. Before after saçlarım yapılacak. Öyle. Güzel yani.
Arkadaşlar içimde kalan bütün Reels videolarını düğünümde ve kınamda 5555 tane Reels videosu çekmem lazım şimdi en yakın arkadaşıma. Çünkü bu bir en yakın arkadaşlık görevidir, tamam mı? O yüzden de şimdi görev başlasın. Evet Ayşe'cim, duygularını alalım.
Duygularım çok değişik. Çok heyecanlıyım.
Değişik duygular, evet anlıyorum.
Yani sen mesela böyle bir gelin değildin.
Evet, değildim.
Yani Ceren o kadar farklıydı ki böyle her yerdeydi ama
<laughs> Yani şu an böyleydim, anladınız mı? Düğün günü de böyleydim.
ben de birazdan öyle olacağım. Şimdi böyle bir mallık var üstümde, bir salaklık var.
Saçını yaptıracağız.
Geçecek. Makyaj.
Önce makyaj, sonra saç. Tina'yı bekliyoruz. Ondan sonra abi güzel duruyor.
Kaşlarım güzel duruyor ha buradan.
Dün Ayşe bayağı ağladı bu arada arkadaşlar. Kaşım şöyle oldu, kaşım böyle oldu. Gitti, hayatım kaydı, istemem olmayacak diye. Ama asla öyle bir şey yok.
Devam.
Harika gidiyor hazırlıklar, hız kesmeden devam ki.
Peki akşam eğlence after partisini de çekecek misin?
Çekeceğim.
İşte bu. O zaman bu. YouTuber arkadaşınız varsa hayat gerçekten çok güzel. <laughs>
Allah'ım asla alışık değil Ayşe bu arada. Makyajı asla. Ayşe ilk defa profesyonel makyaj yaptırırken. Çünkü kendisi benim düğünümde bile yaptırmadı arkadaşlar.
Evet, senin düğününde bile yaptırmamıştım. Kendi düğünüme sakladım.
Evet arkadaşlar, Fox Eyes yapıyoruz şu an. Fox Eyes.
Çok sağ. Benim İngilizce kapasitesi. Evet. Bunu da ben ince detaylarını çek, öğrenelim, bak yaparız sonra.
Evet. Geliyorum. Taraftan mı gelsem? Şuraya geleyim.
Ben görüyorum aynadan bak. Evet, kilit nokta. 3-5 saçım var zaten.
Maydanoz lastiği bağlayacağız oraya. Ben var ya eve gidip en zorlandığım şey onu çözmekti.
Ceren, of kafayı yersin.
O lastiği çözmekti.
Ay bir şey diyeceğim, bu kim? Gözüme bak.
Arkadaşlar şöyle görün aynadan. Abi inanılmaz bir şey ya.
Gerçekten. Bunu kim buldu acaba?
Şey, cambaz. <laughs>
<laughs> Selam olsun falan. Ama bir şey diyeceğim. Ben bunun estetiğini yaptırmak istiyordum. Yakışıp yakışmayacağını test ediyoruz. Yaptıracağım. Sana yardım.
Tabii.
Hadi bakayım, bırak onu artık.
Ne kaldı peki? Fondöten. <laughs> Hop paspalım, hop kokuşum. Anladınız mı? Fondöten sürmek kaldı. Ay, Ay Ayşe. Kafayı yedireceksin bana artık.
Styling by Ahmet abi. Ahmet Şeker. Ay. Bak tacın şeklini değiştirdi Ahmet abi. Daha güzel oldu böyle.
Evet, güzel olmuş bayağı. Arkadaşlar görüyorsunuz Ayşe prenses oldu. Birazdan gelsin değişim reelsleri. Şu küpeyi de şöyle göstereyim. İnanılmaz oldun ya, değil mi Feride kız?
Çok güzel. Feride kız.
Ayşe nasıl hissediyorsun? Prenses gibi. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Gelinin kız kardeşleri mutfakta ne yapıyor? Hep merak edilir. Yemek yiyor arkadaşlar.
Hayır, hiçbir şey yapmıyorum.
Yemek yiyoruz. Ben de yemek yiyeceğim. Afiyet olsun kardeşim.
Sana kardeşim.
Esin çok heyecanlı bu arada. Acayip heyecanlı. Sanki onu isteyecekler gibi heyecanlı.
Yok, işi güzel vurmuyor.
Fotoğraf çıkmıyor böyle. Doriko merhaba de YouTube'a. Saçım makyajım. Gelin kız kardeş olmuş muyum?
Evet. Mükemmelsin. Herkesin elinde kamera.
Yeni çağ arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bak gerilmiş. Neden geriliyorsa ben hiç bu gelinleri anlamıyorum. Neden geriliyor?
Ayşe gel. Tamam geldim.
Evet. Serdar.
Bir saniye. Geldim abi.
Tamam, benim vlogum değil arkadaşlar. Onu karıştırmıyoruz. Ece ile ben.
Ben de istiyorum.
Gelin kız kardeşleri.
Gelinin kız kardeşleri.
Vlog yapıyorum da. <laughs>
Yastayız.
Hocam vardı da tamam geçti. Şuraya geçmiş birazcık.
Evet aşkım. Önemli değil. Hiç önemli değil.
Ama geçirdik şu anda.
Takma tırnak takmıştım arkadaşlar bu arada az önce ve hemen çıkarttım. Takmamla çıkartmam bir oldu. Evet bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar isim yani. Sen de kameraman olmayı merak ediyorsun bu arada. Market alışverişi arkadaşlar, son eksikler.
Ve
Evet konuşun buyurun evet.
evet, poşetler Ceren'i bile kapatıyor.
Çatal, bıçak, tabak, bardak. Antin kuntin. <laughs>
Ama gerekli. Antin kuntin ama.
Gerekli aynen. Fanta, kesinlikle Fanta sponsor değil. Asla reklamını yapmıyoruz, kapatıyoruz.
Burada bir şey daha var ama tahmin edemezsiniz.
Hoş geldiniz.
Herkese hoş geldin diyorum. Bu güzel günde, özel günde Batuhan Kamil'le Ayşe kızımızın daha önce tanıştılar herhalde, daha önce görüştüler. Onların rızası alındı. Anne ile babanın da rızasını almak için bu akşam sizinle beraber oluyoruz. İnşallah bu mutluluk devam eder. Şimdi Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle kızınız Ayşe'yi oğlumuz Batuhan Kamil'e istiyoruz.
Aslında ben vermezdim, düşünürüm derdim de. Bu böyle olmazdı yani. Öyle olmuş. Hoca ne yapalım, verelim mi biz? Gençler birbirleriyle anlaşmışlar. Verelim mi, nasıl edelim? Verdim. Verdik gitti. Verdik.
Afiyet olsun kardeşim. Arkadaşlar bu da benim kocam, tanıyorsunuz kocamı. Ali merhaba de. Kendi düğünden sonra bir düğündesin. Çok mutsuzsun. Tamam.
Ben o saatte anlamıyorum nasıl döneyim, kurban olurum ya.
Ay bir dakika. Gelin.
Hazır mıyız? Şu kadehimizi
El salla ya. Çok ayıp. Ayşe, seni seviyorum.
Vahide sesler duyuyorum. Biri bana
Evet arkadaşlar, nişan bitti. Ertesi gün oldu. <laughs> Gördüğünüz gibi makyaj, saç hepsi hani halletti. Birkaç bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar izninizle. Ayşe ile 7 yaşından beri tanışıyoruz. Böyle bazen konuşuyoruz hatta aramızda. Bir mahallede, Doğu Garajı'nda mahallede oyun oynarken tanışmıştık. Merhaba ben Ayşe demişti bana.
Ben de merhaba ben Ceren diyorum. <laughs> Ve sonra biz çocukken kurduğumuz bu güzel arkadaşlık Allah'a şükür ki hiç bozulmadı. Ben iyi dostlar biriktirmek, onlarla aile olmak çok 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 önemli. İnsan kendi ailesini seçemiyor ama arkadaşlarını seçebiliyor arkadaşlar. Ve bazı arkadaşlarınız size gerçekten kardeş oluyor. Ve Ayşe de benim kardeşim. Zaten biz birlikte büyüdük. Bazı şeylerin farklı rengini giyerdik. Her yere birlikte giderdik. O bizimle her yere gelirdi. Annem götürdü. İstanbul'lara gittik, Ankara'lara gittik. İnanılmaz şeyler yaptık. Bir ara bunun dedikodusunu yaparız da Ayşe'yle kanalda <laughs> isterseniz. Şimdi bakıyorum o kadar sakin yaşıyoruz ki o zamanlarımıza göre. Çok komik bir çocukluk yaşadık. Özgür bir çocukluk yaşadık. O yüzden mesela bizim böyle telefonlarımız falan olmadığı için, yani o zamanlar olmadığı için böyle hep birbirine bağlı duygusal bağlarımızı çok kuvvetlendirebilecek, birbirimize daha bağlanacağımız olaylar yaşadık. Ve içten bir dilek diliyorum sizin için de. Umarım sizin de böyle çok güzel dostluklarınız olur ya da vardır ve onlarla birlikte ömrünüzün sonuna kadar yaşlanırsınız. Arkadaşlar Batu'yu zaten tanıyorsunuz. Birkaç videomda vardı. Onu da çok seviyorum gerçekten. İnanılmaz yakışıyorlar. Böyle 7 senedir onların böyle beraberliğine, aşklarına, kavgalarına, atışmalarına, birbirlerine bağlanışlarına tanıklık ettiğim için ben çok çok mutluyum. <laughs> Ağlıyormuşum şimdi. Diliyorum ki inşallah mutluluklarınız daim olsun. Canım Ayşe'cim ve canım kardeşim Batu. Bu arada Batu için de tabii ki bir şeyler söyleyeceğim. Batu bizim mavi gözlü, yakışıklı, uzun boylu damadımız. <laughs> İnanılmaz komik ve böyle çok böyle enerjik, zıpır bir tiptir yani. Birlikte oyun falan oynarken hepimiz birlikte çok eğleniyoruz. Böyle gerçekten her ortama uyum sağlayan bir insan. Bizim Batu'yla hatta ilk böyle hesap kimde videomuzun altına Ceren'le Batu'nun huyları çok benziyor gibisinden bir şey yazılmıştı. O şeyden olabilir. Böyle ikimiz de kardeşimli falan konuşuyoruz ya. <laughs> Ondan olabilir diye düşünüyorum. Gün çok güzel geçti. Nişan falan. Ayşe çok mutluydu. Prenses gibiydi. Batu da çok çok mutluydu. Oynadılar, ettiler. Ondan sonra eğlenceye gidildi. Bu arada ben bazı yerlere çekim yapamadım arkadaşlar. Ben Ayşe'nin yüzünün kesildiğini bile göremedim. O sırada tam Sevda teyze beni yukarı bir şey almaya gönderdi. En yakın arkadaşların kaderi budur arkadaşlar. Onlar bir yere gönderilirler ve bazı anları kaçırırlar. <laughs> Ya ben aslında şu yüzden çok üzülüyorum göremediğime. Profesyonel bir çekim ekibi olmadığı için her anlarını ben çekmeye çalıştım. Reels videolar için normal yatay düzlemde çektim. Hani sonradan izleyip gülebilsinler diye. Ağlayacağım şimdi çünkü Ayşe benim kınamda ağlamaklı olmuştu. Nikahımda da ağlamaklı olmuştu. Şimdi onu çok, ben o zaman hiç böyle çok mutluydum. Ağlayasım hiç yoktu. Şimdi Ayşe'yi çok iyi anlıyorum. İnsan duygulanıyormuş gerçekten kız kardeşi böyle. Ne bileyim öyle işte. <laughs> Onların mutluluğu inanılmaz mutlu oldum. Ayşe ve Batu bu videoyu izliyorsanız size ömür boyu mutluluklar diliyorum. Sizi çok seviyorum ve her zaman yanınızda olduğumu zaten biliyorsunuz. Bu arada bu video size, ailenize, çocuklarınıza, torunlarınıza bir anı olarak YouTube kapatılmadığı sürece burada kalacak. Çevreniz, arkadaşlarınız ve bütün üst soyunuz ve alt soyunuz bu videoyu izleyip mutluluğunuza tanık olacaklar. Bu yüzden de çok mutluyum. Ayrıca izlediğiniz için ve Ayşe ile Batu'nun mutluluğuna tanıklık ettiğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için Videoyu beğenmeyi unutmayın. Muhtemelen şimdi evlenecek, nişanlanacak olan arkadaşlar vardır. Ayşe'nin nişan elbisesini ve nişan aksesuarlarını da aşağı linke koyuyoruz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay. Çok çok güzel mutluluklar sizlerin de olsun. Daha güzelleri hatta sizlerin de olsun. Bay bay.